Şurayı niye çukurlaştırdın ya?
Şurayı mı?
He.
Bir diğer sulanacak ya.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Canlar, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız arkadaşlar. Biz şu an tarladayız. Annemle stil dikiyor. Salatalığı diktik. Medine şöyle gösterirler kızım. Şimdi de biber stillerini dikiyor.
Gelme gelme.
He?
Bakamadım da.
Salatalıkları oraya diktim arkadaşlar. Ee, en üstte iki sıraya da çekirdeğini ektim. Çekirdeği de çıkmış.
Girme git toprak diyor girme. Giderken alalım Ayhan. Giderken alalım.
Tamam.
Ayaklarını kapat anne.
Selamlar canlarım, nasılsınız? Bizler vallahi soracak olursanız biz çok iyiyiz. Ayşe geldim telefon açmış, anne stil aldım dikelim diye ora geldik. Yağmur da geldim geliyor.
İnşallah deli dolu yağmaz da stillere zarar vermez.
İnşallah vermez. Sabahına ben de aldım da daha yarın gelecek benim stilde.
Anne sen deseydin ona bakacağız stili varsa bir de bana getirirdi.
Her şey olur ondan.
Söylesen de numarası var mı?
Şu yarın getirecek. Şu arabayla gelecek, arabanın içinde her şey olur.
Numarası var mı? Abu mantar çıktı. Abu mantar buldu.
Ama ben onu dinleye gördüm de şey sandım. Patates.
Medine getirelim mi?
O büyük mü? Al telefonunu gel.
Getirelim.
Ay orada çamur.
Girelim mi değil?
Başla video.
Arkadaşlar şu mantara bakın hele nerede çıkmış. Benim nasibim bu işte. Tertemiz içi de.
Bakayım hele, gördün mü?
Ha, he. Ha şu kenara koyuver.
Nasıl olursa
Ne biberim?
Hı?
He.
Belki bizimki olmaz. Sen de şu yana geç.
Daha şurayı dikmedim.
Ha, dikemedin mi?
Anne şu niye böyle bak hele. Bu çıkar mı ki?
O çatlar ortasında. Soğuk diyemiş ona.
Dikelim de e, yiyelim arkadaşlar. Siz de buyurun gelin. Vallahi yedik. Bol bol mısır ektim tarlaya.
Annem çok çok iyi.
He. <laughs> Baktığı yeri çok erdiyor.
Gitti ne şeyim var öyle hakime yaşa ondan çok yiyor. Ne kılım da da anşa.
Siz de babaannemi iyice şey ettiniz.
Ben de şey bana nazar edeceğim.
Ha bu.
Maşallah de.
Tarla ça, tarla çamur ya sulanınca.
Maşallah diyorum ya. Ben de çok uyuyorum. Bak bakın bakayım diye.
Gumbur gumbursun eline maşallah.
Değil mi?
He.
Öyle olacağım, gümbür gümbür olacağım. Göz açık olacağım da yattığın yerden bir batma ateşine mi kalkacaksın diller kız?
Ee,
Öyle saf saf durursan ezerler insanı. Bir gelen vurur tokadı, <laughs> bir giden vurur.
Niye ki sulanıyor kız?
sen de, sen de tokat yiyecek göz yok.
He?
Sen de tokat yiyecek göz yok.
Ben de.
Anne, bak Ayhan ekmeğe köpeği ekmeğe yediriyor.
Ya Ayhan! Ama geliyorum senin yanına.
Bakalım. Bazı şöyle sok şu araya, araya da.
Kenarlarına mı?
Ha. Şu yana da ben şu yana dikeyim.
Şuraya mı dikeyim ama su gidiyor.
Ora değil, şu ora diyorum. Şu yana sokayım.
Ha.
Ben de şu yana sokayım dedim. Arkadaşlar yürüyemiyorum da çamurun içinden.
Gelirken ne diyorlar arkadaşlar tarlaya? Annem gelip bizi parkın orada bekliyormuş. Bir kadın gördü bizi. Şu diyor yanında da diyorlar. Bacın mı diyorlar. Benim kızım olduğuna inanmadılar Medine'nin.
Medine mi?
He.
Ne dedin ya?
Ben de kızım olur dedim gayrı. Medine'ye nazar ediyorlar. Geçen çocuk ölüyordu balkonda.
Yürü Medine'nin emsalları çal, şey diyor, satılıyor.
Satılıyor mu?
He.
<laughs>
Sıra Medine'de.
Aman diyeyim ben okutacağım kızımı.
İnşallah.
Okusun vatana, millete hayırlı bir evlat olsun inşallah.
İnşallah.
Cümlemizin evladı.
Anne siz giden yer dikecek misiniz?
Şey, şurada, şurada sok. Boş mu kalsın şu ara?
He ben zaten hep buraya domates biber ekeceğim.
İşte şurada sok şöyle de. Boş kalmazsa.
Nerede su kesildi mi? Kesildi mi iyice? Diyemedim ya.
Şey ara uzadı ya. Toprak değmiyor girene kadar.
Yine mi uzadı ara?
Ha.
Ne kadar uzadar?
Ha şöyle nereden nereye geliyor?
Ne kadar vardı da aşağı?
Sağ.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Zaten senin o tarafın kabak bak hele. O tarafta kabağa gelmedik mi daha?
Yok. Bizim kabağımız.
Ha?
<laughs> Bizim kabağımız.
Diye bir diye açmayalım. Kaç karık var da?
Ya kabak da orada.
De.
He.
Şuradan şu ara.
Sen yanlış dikmişsin.
He.
Hadi kız.
Niye yanlış dikiyorsun sen?
Neyse burada iki olsun zaten karık inmiyor.
Mete hiç getir şöyle yakından çek de diktiğimizi göster.
Telefon suya bir düşecek.
Annesi
Durma bir.
Arkadaşlar stiller böyle dikilir işte. Gerçi yurt dışındakiler de dikiyormuş kapısının neyi önüne.
Adam
Evvel bir selin diyordu. Biz de ekiyor kapımızın önüne diye.
kapısının önü olan Gülizar halam de şey der, diker, ekerik diyor.
He.
Aynısını biz de ekerik diyor.
Arkadaşlar yağmur indi inecek. Allah'ım onun beş dakika müsaade etse de dikebilsek. Ben bugün seni pazarda baktım da bulamadım.
Ben stili şey deyince koydum geldim. Küçük oturdum orada.
Pazarda.
He.
Stil alalım diye şey ettim baktım bulamadım.
Vardım şey, kadın dedi ki senin stilini bir kadın aldı dedi. O stil ısmarladığım kadın. Bir ki dedi seni götürmemişler dedi.
Hı.
Ona da buldu. Şöyle şey diyor, şu yanına dönmüş.
Ne?
Şu
Açıldı anne su.
Hangisi o?
Şu şu.
Nazan şu su açılmış.
Daha var mı? Kaç karık var o yanda? Oraya bir şu şeyden bir toprak koyuver. Haydi bas.
İnşallah kolu neye yağmaz da.
Şey, oradan bas gir hadi şuraya da ben dinleyeyim gidiyorum.
Tamam tamam.
Şundan başka yok mu biber?
İçinde yok mu? Bak bakayım.
Bir, bir var mı? Kimi var da? Şu var.
Düşü mü var?
He?
Biber yeter mi ki az daha alsam mı ki?
Bu var mı böylece? Bundan başka olmayacak mı?
He şöyle az daha alayım he. Daha çubuk duruyor.
Küçük daha.
Ayşenge.
E
Şuradan kabak çıkmış iki tane. Şurada kabak var herhalde.
nerede?
Ya bak bir şurada bir şurada şurada.
Zaten kabak olan yerler belli.
Buraya da suladık suladık.
He sula orayı da. Yarısını süs biberi aldım, yarısını sivri biber.
Dolma biber almadın mı?
Bak dolmalık alacaktım onu unuttum görüyor musun? Sen dolmalık da al bana.
elli tane sipariş verdin.
Bir patlıcan al. Patlıcan al, domates al, bir de şey al. Dolmalık. Şu neydi kız o dolmalığın adı?
Kapıya.
Ha, kapya.
Ha bak şöyle kalmamış ha.
Anne şuna bakayım.
Ana. İşte ben şuraya şimdi. Şu stili al şu an ama bu da bitecek. Ha. Şu an ne değişmiş?
Nereye? Aman. Bak hele geçenki diktiğim misirime de nasıl deşmiş görüyor musun pors?
Şu porsuk değişmiş.
He.
He.
Orada bir diğer bir şey varsa.
Getirelim mi telefonu?
Mesela aç. Şu
Açılmıyor ki şeyde.
Geçen şuraları şöyle misir attıydım ya arkadaşlar.
keser.
Bakın hele porsuk nasıl deşmiş.
Kesenin açılmaz mı?
Sanki at gezer gibi olmuş içinde.
Nereye açacak anne? Orası mı orası?
Şu şu yandan.
Buralara tekrar mısır atılacak.
Ha şu, şu şey açsın karası.
Ha.
Oradan mı gitsin demek istiyor?
He.
Şu şeyden gidecek ne değil mi?
Şu şurada ne var? Ayşe bakalım burası bir şey bitmiş. Şu kartta ne var?
Ne bileyim. Bak bir ne var? Kabak mı var ki?
Biraz kabak yok anne bunun ta yukarıdan da.
He ta yukarı gelip şuraya açacak.
Bir şey değil.
Yok mu bir şey?
Orada sulayacaksın o zaman.
Ha, ana ben oraya bamya ektim.
Şuraya.
He?
Niye demiyorsun?
Ben unuttum gittim bamyayı.
Tamam o zaman.
Ey!
Ben açıyor. Şu yanına aç, şu yanına.
Aç aç.
Git.
Anne şu karıdan gitmeyecek misin?
He, geç. Bura dursun, şey etmeyelim. Şunun içine açıyor.
Bu, ay düşeceğim bir de.
Anne bir buraya.
Ha. Şuraya şey etmem, kapatma.
Bu da soğanım. Geçen şu tepelerine de soğan diktiydim. Bak hele onlar da çillenmişler.
Girelim de Metin.
Oradan mı açacaksın sen suyu?
He, bu yandan açılır bu yandan.
O zaman yukarıdan gelecek.
İşte diğer şey diyor ya.
Şuraya da pırasa stili dikeceğim arkadaşlar şimdi.
Ama terlik de gidiyor.
Daha seni de götürürsün. <laughs> İlk sulama zor oluyor. He.
He, ikinciye kolay olur valla.
Şurada bir şey var mı?
He, daha ilk defa sulamıyor.
Ora boş.
Burası, ben pırasa e, şideceğim, dikeceğim.
Şey anne önce burası da pırasa şeyi sulana dururdu.
Ya bir şu stili dikelim de. Pırasayı yarın da gel.
Hoş.
Evvel ben tarlam yoğurdu.
İyi.
Bir arkadaşım var, şu ta kızlık arkadaşım Fatime'yle. Yazık onunla giderdim.
Şuradan koparayım bakalım.
He, he.
Şöyle.
Onunla giderdim, o getirir ne ekerse bize verirdi. Allah razı olsun.
Annem de salardı. He, annem de verirdi.
Annem de verirdi. İlker, İlker bana getirirdi.
Bana verir.
Tarladan geldi mi?
Annem mi?
He.
Verirdi kız, kucağıma salatalıklarını neyse doldururdu. Ha şunu aşıran götür diye.
Ya sen gelincik.
Annemin eli de pek bol arkadaşlar. Annem ne olursa ilk önce komşusuna salardı.
Esas verirdi, çok büyük. Kalkıp da doğru, doğru konuşacak.
Tabii canım, yiğidi öldür hakkını yeme. Ey oğlum. Ne suyu bitmiş? Çık oradan bakayım, çık.
Bizim bir çiğ vardı. Oraya annem giderdi de bizi götürmezdi. Çocuk olurdu, bir iki üç çocuk, çocuk.
Sen şu yukarıya çık da ben de şuraya gideyim.
Şimdi makine var. Evvel ocağı yakardık sabahına. Su kızana kadar evvel bir giderdik. Ondan sonra su kızdı mı bulaşığımızı yıkardık. Çamaşır yıkardık annemiz tarladan gelene kadar.
Getirmedi işte şöyle yakın. Şöyle.
He.
Ama domates stili iyiymiş, iyi. Salatalık iyi.
Topukluymuş.
He.
Anne bu kadar yetirim bak hele.
Ayşe baksın ben şu yandayım.
Yeter yeter.
Şimdi de kapatalım mı?
He.
Şimdi öbür tarafa açın, şu şeyleri sulansın.
Ektiklerini.
Ha. O carı dolanır.
Çıkar mı bakalım.
Çıkar kız. Şunu bu yanına getirelim. Dilime bakalım.
Ne? Hep benimki de çamur oldu. Bugün çamur olalım da yarın da temiz giyelim.
İyice de çitime.
Hanım şöyle çitime ki iyi böyle.
İşte çitime.
Ne de şöyle çekemedik. Avar bitmeden otu bitmiş arkadaşlar.
Bunlar bitti mi eline bir çapa. Var mı?
Abu vallahi düşeceğim bir de.
Basma oğlum bas.
Bir ayağım kayar. Cızının içine yapışırsam arkadaşlar kulüp neydi?
Şuraya al.
Ne dedi? Anne köpek sulu muydu bu?
Niye? Kızım köpekler bir şey yapmaz. Şimdi okulun içine yeni gitmek yiyorlar.
Hadi anne burada. Ayşe basma yavaş.
Ali'nin elinin altına girmez oraya.
Tamam otur o zaman kalkma orada.
Ama şurada da kaç taneymiş bak hele.
Aynı onların. Rahmetli annem elinden bir şey olurdu sele. Hiyar çıktı mı hiyarı da bana. Ona misir, balık, patates sokardı. Kayanın oraya geldim yazık gelemezdi. Şimdi bizi çığırırdı birimizi. Biz çıkardık yamaç gelirdi. Etrafında selenin misiri dolardı. Şimdi hayat şimdi iyi oldu.
Niye anne bazıları ekiyor bazıları ekmiyor yine.
Ya şimdi herkesin öyle bahçesinin önünde kapısının önünde oluyor ya ondan.
He.
Kapının önünde yok. Niye üstünden yeşilliğini gelin dibisine. <clears throat> Yarın bir milyar su gelir. beş yüz lirada kuple şu şey kuple. Neredeyse iki milyara mal oluyor. iki milyarlık ne kaldıracağım?
beş yüz milyon muymuş bu?
He. Daha yedi yüzlük sekiz yüzlük şu tolular var ya.
He.
Onlar daha pahalıymış. Da şeker beş yüzmüş.
Şunları ekmeyeyim ya, büyümez herhalde.
Bakalım ha. Niye şişmezsin? Küçük büyükten şeyi canı tutar. Şipir şipir tutar valla.
He. <laughs> Ben vallahi küçükleri hiç dikmiyorum büyümez diye.
Şeyi büyür onlar, o büyükten canı şeyi tutar o.
Şöyle şuralara o zaman sipilleyeyim de.
Ha. Oralara şey şöyle şey ettim sonra alırım.
He.
Şuna oğlum ya.
Neyi?
İki patates doğru şey kaynadı, bunun içine salata.
Bunlar da pırasa arkadaşlar. Buraya ben ıspanak saçtım. Anne bakalım ıspanaklar çıkmış.
Niye şey dikiyorsun ya pırasayı?
Aman içinde dursun. Ne olacak da?
Evvel bir kadın vardı. Diker diye hepsini dikerdi.
He. Kim o kadın? O kadın bana hiç yabancı gelmiyor.
<laughs> Şaban günü öldü.
Abo çöktüm.
Onun gibi sen de ıspanak, pırasayı hep bir yerde dik.
Daha terede saçacaktım da tereyi bulamadım.
Ben kendimi coşlanıyorum.
Esnaf, abi ben hoşlanırım. Sen hepsini diktin mi ya?
Ben mi?
He.
Ben şey domatesi dikmedim. Yarın kadın getirecek biberi diktim de. Ya şu paçamız en sığalı da. Canlarım ben şey anlamam, mecbur böyle iyice de şey batar diye mecbur böyle ekmek zorundayım. Kimimizi kız şuna.
Ha.
Bak. En sevmediğim işte.
Ispanaklar nasıl çıkmış arkadaşlar? Patır patır patlayıvermişler. He, yarın güneş çıktı mı şeyler irkekleniyor bu.
Şimdi bu iyi olmaz, onu güzel şey diyeceğim. Ha, kapının önüne saçıyorlar.
Ben sana verdiydim tohum, sen ekmedin mi?
Ispat şey mi? Ispana onu gözüne geçerler.
Üzün mü?
Şey birledik mi?
He.
Bahara nasıl oluyor? Saçtın mı? Şimdi ilk kusu olur o. Şu şeyi ver.
Ne bileyim.
Pırasayı. Maşallah sen de şey, aynı şey dokur gibi, halı dokur gibi. Küçük seyrektik.
İyi dikiyorum ya be.
İyi dikiyorsun da azıcık şey seyrek it.
Yarın seyrek ya.
Ha, şu benimkine bak, seninkine bak.
Daha arkadaşlar bu benim diktiğimi de beğenmiyor.
Beğenme değil, azıcık seyrektik. Keşke bunu da karık etseydin.
Vallahi ne bileyim karık etmedim bunu da.
Niye beğenmeyeceğim? Kendi işinizi kendiniz görüyorsanız tamam. Hangi bir gün gelip şey diyecek, her şeyinizi belleyeceğiniz iyi kötü.
Allah'a şükür her işimi de biliyorum.
İyi, tamam.
Annem bize her şeyimizi öğretti arkadaşlar.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Ben boş boş oturmayı sevmiyorum öyle evde. Buralardan bir tarla tuttum. Böyle ekiyorum. Pırasa da iyiymiş ama he.
Hmm.
Böyle kıl gibi değil.
Tarlada üzüm olur, niye üzüm olur? Boşuna hiçbir şey olmaz.
Aynen öyle.
Yazın torba boş, kışın çuval boş.
Öyle.
He.
Atasözü.
Kimse de getirip bir şey vermezdir ki gideydindir, çalışaydındır.
Ne çıkmış?
Salatalıklarına bak.
Çıkmış mı salatalık?
He?
He.
Bak.
<laughs>
Sen alıcı gözüne bakma oğlum sana salatalık.
Avratım ben, avrat.
Ne ördün anne?
Ağustos böceğiyle şey karınca arkadaş olmuşlar.
He.
Karınca şu haline bunda çalışırmış. Mesela karınca küçük ya, hiçbir şeye benzetmem.
He.
Ağustos böceği de bedenli, karınca çalışırmış. Ağustos böceği de dalın altına oturup bunda saç çalırmış. Kış gelmiş, yiyecek yok. Kar kapıyı çevirince ne olacak, karıncaya varmış. İyi karınca kardeş kapıyı tıkılatmış. E buyur, sana yiyeceğe geldim karıncaya. E yazın ne iş gördün? Saç çaldım. Şimdi de demiş, oyna demiş.
Oynamadım.
He karınca.
<laughs>
<clears throat> Yazın demiş, ben çalışırken sen demiş hani saç çalıyordun, şimdi biraz oyna demiş. <clears throat> Yazın çalışırsan kışın da yiyin. Üç tane çocuğum var, il adama bir tecik bir şey vermez.
Neyi anam tabii öyle.
<clears throat> Zaman gelince anne baba da vermez ana. Çalışaydındır.
Ey! Kim? Tamam otur orada.
Ne olursa olsun çalışacağım.
Ekmek şimdi aslanın ağzında. Hatta ağzında da değil, midesinde.
Var mı şey pırasa?
Var.
Anne. Hemen şunu öyle.
Sulanacak.
Şu ara kaldı.
Ora bitti mi?
Sana kaldı galiba.
Kaç? O zaman şu yandan açıver gel. Şu yanına gelsin. Çare sok da şurada şeysin.
Medine! Orayı kapatıver öyle. Arkadaşlar biz stillerimizi diktik canlar. Şöyle son üstü bir daha sulu yok. Gel Melisa. Gidiyor gidiyor. Şu tarafı da diktik. Şuralar kaldı. Zaten aşağı taraf fasulye, kabak. He. Hadi çık yukarı. Tarlada izi olmayanın yemeğe yüzü olmazmış. Kapat kapat.
Kapat diyor yukarıdan.
Medine biraz derinden vur.
Tamam anne şu yukarıdan kapatsana girdi içine suyu.
İçine mi gireceğiz?
Yok dışına çıkacağım.
Anne. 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 Bu temiz mi?
Dur kapattım kapat.
Şunlara bak.
Kime?
Şunlara.
Ha Melisa, Ayhan'a zaten in aşağı.
Bir ceylan nem olur, bir çiğ nem olur.
İn dedim. Ayhan'a da aşağı in.
Hangi?
Neyse değerli izleyicilerim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da abone olurlarsa çok çok sevinirim. Bol yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar.
Bir yere gittim bizim kanalımıza.
Canlarım kendinize iyi bakın. Ayşegül'ün kanalında kalın. Sağlığınıza dikkat edin. Bol bol Ayşegül'e destekli verin. Desteklerinizi bekliyor.
Herkese iyi akşamlar.
Hoşça kalın, dostça kalın. Hayırlı akşamlar.